Tigreal, asil Waiting ailesinde doğdu. Moniyan İmparatorluğu'nun kuruluşundan bu yana Waiting ailesi imparatorluğa sürekli olarak askeri birlikler sağlamış ve nesiller boyunca Moniyan İmparatorluğu'nun gücü ve ulusal güvenliğini korumuştur. Tigreal'in tüm soyu askeriyeye dayanmaktadır. Babası Garrett, İmparatorluğun savunma bakanı ve imparatorluğun sağ kolu, amcası Eckert ise imparatorluğun güneyi ile Umutsuzluk Diyarı arasındaki en tehlikeli bölgede konuşlanmış sınır muhafızlarından sorumlu kişidir. İmparatorluğu ikiye bölen şok edici değişikliklerin üzerinden binlerce yıl geçmesine rağmen çukurun korkunç yaratıkları ve söylentileri hiçbir zaman çok da uzakta olmamıştı. Çocukluğundan beri Tigreal, Atlas Kalesi'nde sistematik eğitim aldı ve sürekli olarak dövüş, kılıç ustalığı ve binicilik gibi çeşitli beceriler öğrendi. Tüm ailesinin onun için büyük umudu vardı. Bir gün babasının neslinin bayrağını devralabileceğini ve Moniyan İmparatorluğu'nun sadık koruyucusu olacağını umuyordu. on altı yaşında Tigreal tam bir özveriyle imparatorluk ordusuna katıldı ve garnizonun ordusunun saflarına dahil edildi. Garnizon ordusunda geçirdiği dört yıl boyunca Tigreal birikimlerini Manya'nın neredeyse her yerine götürdü. Bu öncülüğü Tigreal'in komuta ve liderlik yeteneğini daha da geliştirerek ona Işık Şövalyelerinin beğenisini kazandırdı. Ardından Tigreal olağanüstü askeri ve liderlik yeteneğiyle Işık Şövalyelerine katıldı. Moniyan İmparatorluğundan yalnızca yoğun eğitim görmüş en sadık ve en cesur askerler Işık Şövalyelerine seçilmeye hak kazanırdı ve Tigreal bu şövalyelerin tarihindeki en genç üyesi oldu. Ailesi için gurur kaynağı, Manyan halkı içinse dehaydı. Herkes onun Manyan tarihinde tıpkı cesaret geçidindeki önceki nesillerinin şehitleri gibi kahraman olacağına inanıyordu. Ancak çok az insanın hayatı bu kadar sorunsuz seyredebilirdi. İnsanlar Tigreal'in bu yıldız gibi yükselmek üzere olduğunu düşündüklerinde kısa bir süre sonra Tigreal bir darbe aldı. Çorak topraklarda bölgeyi uzun zamandır ellerinde tutan çukur iblislerini tamamen yer altına götürebilmek için başlatılan savaşta Tigreal, Işık Şövalyeleri ve İmparatorluk sınır muhafızlarından oluşan bir orduda ikinci Tümen Alayı komutanlığında görev aldı. Birliklerini savaş alanının sol tarafında konuşlandırdı ve iblis ordusuna karşı bir saldırı başlattı. Ancak komuta merkezinin yaptığı bir hata nedeniyle ikinci alay tek başına yeraltının derinliklerine indi ve iblis ordusu tarafından kuşatıldı. Ardından komuta merkezi ikinci alaya kuşatmayı dağıtmak için askerlerin bir kısmını geride bırakmasını emretti. Bu sırada Tigreal birlikleriyle birlikte yaşamaya ya da ölmeye kararlıydı. Ancak yaşlı ve deneyimli yardımcısı Roland Tigreal'i durdurdu ve komuta ettiği ana güçleri geri çekilmesini, aksi halde kendisinin ve az sayıda birliğinin düşmanın elinde yem olacağını söyledi.
Tigreal daha fazla asker kaybetmemek için isteksizce birliklerini geri çekilmeye yönlendirdi. Savaştan sonra İmparatorluğun güney kısmının çorak topraklarla buluştuğu yerde uzun süredir yaşayan iblis ordusu tamamen ortadan kaldırılmıştı. Ancak düşmanla savaşan ikinci alay ağır kayıplar vermişti ve tüm birlikler kayıplara karışmıştı. Yerdeki cesetlere ve kan yığınına bakan Tigreal verdiği karardan dolayı suçlu hissetti. Bu savaştan sonra üst düzey şövalyeler hatalarını örtmek için ikinci alay askerlerine hak ettikleri onuru vermek yerine askerleri açgözlülüklerinden dolayı emirlere uymadıkları gerekçesiyle itaatsizler olarak halka duyurdu. Daha sonra Tigreal'i sessiz kalması için cezbetmenin bir yolu olarak da madalya ve terfi vaatleriyle kullanmaya çalıştılar. Başarısız mücadelenin stresi ve ailesinin baskısını hisseden Tigreal, Manyin'den ayrıldı ve soğuk kuzey diyarlarına doğru yola çıktı. Buzlu ve karlı kuzeyde Tigreal, engebeli kuzey diyarı kabileleriyle derin bir dostluk kurdu ve daha da önemlisi defalarca bu insanlarla savaşmak için omuz omuza verdi. Bir şövalye olarak bir hayatın savaştan daha önemli olduğunu anladı. Çünkü çevremizdeki herkesi korumak için savaşmayı seçiyoruz. Savaşmak yalnızca kayıplar getiriyorsa zafer kazanmak zaten anlamsız. Bundan sonra Tigreal, Manyin'a ve Işık Şövalyelerine geri döndü. Yıllar boyunca şövalyelerinin lideri oldu ve Manyin'daki her şeyi cesaretle korudu. Karanlığın istilası devam ettiği sürece onu durduracak korkusuz savaşçılar her zaman olacaktır.